Arkadaşlar ben Miraç. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Baldi oyununda şimdi internette gördüğüm e, bütün e, son soru bug'larını arkadaşlar sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, bir tane birisi demiş ki şimdi buradan şöyle gidelim. Son soruya arkadaşlar elli dört bin üç yüz dokuz yazdığımız zaman arkadaşlar Baldi yok oluyor demişler internette. Bakacağız bakalım bu doğru muymuş arkadaşlar. Ben ilk önce şu soruları bir yapayım arkadaşlar. Bunlar kolay sorular.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Eksi sekiz
Good one. Problem two. One plus, you're doing fantastic.
üç sıfır.
Good one.
Tamam. Haydi bakalım.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
Bakalım gerçekten de elli dört bin üç yüz elli dört bin üç yüz dokuz yazdığımız zaman Baldi yok oluyor mu?
Problem one.
İşte çıkıyor.
Five minus seven equals, uh-huh, you got it.
Eksi. Tamam.
Problem two.
Dok o değil lan.
Three plus six.
dokuz.
Good one.
Evet.
Problem three.
Şimdi bak.
Plus times equals.
Tamam. Evet. elli e, dört bin üç yüz dokuz. Bakalım. Ne oldu? Bak tam Jetman sesleri gelmiyor diyecektim de gelmeye başladı. Bakayım. Baldi yok olmuş mu? Evet arkadaşlar. Demek ki son soruya elli dört bin üç yüz dokuz yazdığımız zaman Baldi yok olmuyormuş. Yalanmış arkadaşlar. Sıradakine geçelim.
Yapacağım. Arkadaşımız demiş ki beş yüz otuz kırk beş çift sıfır dokuz. Ne oldu? Aa!
Oldu mu?
Ne oluyor lan? O doğruymuş lan.
Lan?
Gerçekten ters takla oldum. Hocam! Hocam ters döndüm hocam. Evet, bu kod doğruymuş, onaylı.
Şimdi arkadaşlar Haltenes abimiz demiş ki son soruya beş yüz otuz kırk beş sıfır sıfır dokuz yazarsak arkadaşlar tepe taklak oluyormuşuz.
Size de bize de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam, hemen deneyelim arkadaşlar. Yani ben bu bug'ı yani sadece Haltenes yapmamış, yani bir sürü YouTuber bu bug'ı yapmış ve gerçekten de doğru oluyordu. Bende de doğru olur mu acaba?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Bakın dörtten sıfır çıkarsa
Answer the three questions correctly, and you might good one.
e, dört değil mi? Hı hı.
Problem two. Four minus good one. Problem three. Good one.
Tamam.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bakalım olacak mı? Şimdi şu deftere geliyor.
Problem one. Eight plus five equals... Good one.
Tamam.
Problem two. One. Great job.
Şimdi
That's right. Problem three. Plus times equals...
Şimdi arkadaşlar Haltens abimiz diyor ki şimdi son soruya e, beş yüz otuz ve e, kırk beş ve sıfır sıfır dokuz yazdık. Şimdi tepe taklak olacakmışız. Bakayım. Lan doğruymuş lan. Oğlum tepe taklak olduk lan. Ne oluyor lan? Lan. Tepe taklak oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten de doğruymuş. Şimdi sıradaki bug'ımıza geçebiliriz.
Yazınca Baldi Beşiktaş forması giyiyor. Oha anasını satayım, iyice boku çıktı. Ne haber Keltoş? Oğlum Burak Yılmaz'ı geçtin lan. Gay gibi bir şey oldun iyice ya. Bakıyorsun öyle mağrur. Önce şu birinci defteri yapmam lazım. Şimdi arkadaşımızın dediğini yapacağım. Arkadaşımız demiş ki bin dokuz yüz üç.
Problem three.
Ne oldu? Oy! Hocam şekilsiniz ya.
Arkadaşlar var ya şu anda yani bunun ol-, olacağını pek düşünmüyorum. Hatta yemin de edebilirim ama yine de bir deneyelim arkadaşlar. Yani son soruya bin dokuz yüz üç yazdığımızda Baldi Beşiktaş forması giyiyormuş. Yani Haltenes yapıyor oluyor. Ama bizde de olur mu ki?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
yedi.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Yani acaba Haltenes montaj mı yaptı orayı?
Problem one. Uh-huh, you got it.
Allah Haltenes abi inşallah videomu izliyorsundur.
Problem two. One plus six equals...
yedi.
Good one. Problem three.
Tamam.
You're doing fantastic.
Tamam hadi.
You did great. Come here and get your prize.
Şu ana kadar sadece bir tane bug doğru çıktı arkadaşlar.
A shiny quarter.
Hazırsanız yapıyoruz. Şimdi şunları bir yapayım.
Problem one. Three plus four equal. I can't believe it. You're incredible. Problem.
Tamam.
Great job.
Şimdi şu bir bağırsın.
That's right. Problem three. Plus times equals.
Şimdi arkadaşlar bu soruya bin dokuz yüz üç yazdık. Şimdi Baldi'nin Beşiktaş forması giymiş olması lazım. Ama yalan yalandır bu ya. Bakalım. Lan bir dur. Lan giymemiş. Yalan lan bu. Allah'ım ya. Yalanmış arkadaşlar. Ya montaj yapmışlar onu.
Birinci soruya yirmi yedi bin yedi yüz doksan bir yazarsam Baldi Spiderman oluyor.
Tabii efendim.
Bir bu kaldıydı yapmadığımız. Bir bu kalmıştı, tamam. Hocam selamünaleyküm. Sizi böcek ısırdı mı? Böcek ısırmadıysa Spiderman olmanız imkansız. Ben inanmam buna. Önce şu kitabı çözmem lazım arkadaşlar. Şimdi de arkadaşımızın dediğini yapacağım.
E.
Arkadaşımız demiş ki yirmi yedi yedi yüz doksan bir. Ne oldu? Böyle bir şey olabilir mi acaba? Bak. Ha, hadi bu hoca Spiderman mi şimdi? Bak bakayım. Neresi Spiderman? Hey! Ha? Ne o? Ne? Oha!
Şimdi arkadaşlar yine aynı, yani gerçek olmaz yani ama deneyelim.
My schoolhouse.
Yani şimdi son soruya yirmi yedi iki yirmi yedi yedi yüz doksan bir yazınca Baldi örümcek adam oluyormuş arkadaşlar. Yani gerçek değildir de deneyelim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Hmm, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Answer the three questions.
Lan ben hatırlamıyorum ama acaba o soru çıkarma mıydı da ben toplamayla mı karıştırdım? Neyse ya hadi. Bir şey olmaz. Neyse ben şuraları keseyim yani. Sizin amacınız buraları izlemek değil. Hadi yaptık hadi diyelim.
Right.
Tamam.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
Şimdi
Problem one.
ıı,
Three minus five equals.
ıı, iki. Şunu yapayım.
Now it's Time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Lan altı yedi diye saydım ya. altı lan altı lan matematik. Bak dokuz yapıyoruz.
Good one.
Benim ne biçim matematiğim var?
Problem two.
altı yedi sekiz.
Five plus three equals.
sekiz değil mi? sekiz.
You're doing fantastic. Problem three. Six plus.
on dört.
Great job. That's right.
Hadi. Yani ufak bir yanlışlık yaptık sadece yani.
You did great.
Olabilir.
Come here and get your prize.
Bakalım gerçekten de Baldi örümcek adam olacak mı?
A quarter. Problem one. Two minus six equals.
Eksi dört.
Great job. That's right.
Bir.
Problem good one.
Tamam.
Problem three. Plus times equals
Şimdi arkadaşlar diyor ki şimdi bu soruya yirmi yedi yedi yüz doksan bir ha yaz. Ha, Baldi örümcek adam oluyormuş. Bakalım. Bakalım doğru mu yalan mı? Aç kapıyı. Lan ben şimdi o adam da birazcık duruyordu. Onun sonradan örümcek adama dönüşüyordu. Bir bekleyelim. Dönüşmüyor. Lan dönüş. Lan dönüşsene oğlum, biraz daha bekliyorum. Bunun dönüşeceği mönüşeceği falan yok arkadaşlar. Yalanmış.
altı yüz altmış altı yazarsan Baldi şeytan oluyor. Nasıl lan? Baldi Illuminati mi? Ne haber Keltoş?
Etme eyleme dedikçe sen daha bokunu çıkartıyorsun ya.
Hocam bir gün seni bir berbere götüreyim de bir tıraş ettirelim ya. <laughs>
Bak ben bu çocuğu s**erim ha.
Şimdi arkadaşımızın dediğini yapacağım. Arkadaşımız demiş ki altı yüz altmış altı. Ne oldu? Anam ne oluyor oğlum? Etrafa ne oldu? Etraf niye bu kadar karanlık? Oğlum adını Baldi'ye ne olmuş oğlum böyle? Hocam bu haliniz... Abi
plus times equals.
altı yüz altmış altı demişler. Bakalım Baldi şeytan oluyor mu? Ya of ya.
Olmamış. Çıktım. Aha şeytan oldu mu şunu? Bak ben. Ah yani şimdi ya şeytan olmuş mu yani şimdi? Yani yalanmış bildiğiniz yani. Yani yalan arkadaşlar. Yani. Neyse arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.